Ve şimdi köprüden geçiyoruz Metin'le.
Oldu. Bu sen ben şu. Şöyle o merdivenlerden bak bak. Abi çık. Bismillah. Çık çık. Hadi. elli saatini bekliyorum. Sağ sağ ve arkadaşlar. Bak ben öyle o merdivenlerden çıkıp ileri gideceğim. Artık göreceksin. Abi çıktı. Bismillah.
Hayır, onun süspansiyonu yok. Bak, onun süspansiyonu yok. Bir gün gelecek, burada kırılacak, komple dökülecek bisiklet. Daha sonra ee, ee, senin yüzünden oldu diye ağlayacak. İlla suçuna birini de atmak zorunda zaten.
Abi.
Metin, sen beni dinlemiyorsun bak. Biz, o, senin bisikletin süspansiyonu yok, en son kıracaksın ha.
Abi.
He.
Yamuldu.
Aferin, iyi olmuş.
Ya abi yardım et.
Hak ettin canım. Yardım falan etmiyor. Sözünü dinleme.
Ah. Arkadaşlar oradan inerken şey bir indi. Şey, abi şunu yap.
Pedal yedi. Oğlum cidden onu mu yapamıyorum lan? Ver.
Bak ben basamıyorum.
Şöyle. Sen şu bisikleti tut kalkmasın. Dur bir bisikletten ineyim.
Yağmur da var ya iyice şey olmaya başladı.
Bak. Yine iş güç çıkarttın bize. He. Sal bir. Al bozdun, kalkmıyor.
Neyse.
Dur ya.
O kadar şey değil. Dur tut. Şuradan şöyle tut bastır. Aşağı. Oh.
Kalktı. İndi değil.
Kalktı işte, karıştırıyorum.
Dur.
Yapma fazla yapma.
He canım.
Fazla yapma.
Al böyle kullanılır bisiklet canım. Şöyle iki metre dipte değil.
Tamam.
Zaten yağmurda yağıyor var ya. Şş.
Ay düşeceğim.
Şeyi kaldırmamışım.
Aşkını ver ona, aşkını ver. D, U, D, Nez. Değil mi?
Şimdi let's go.
Arkadaşlar yağmur da çok fena yağıyor tam. Yağıyor. On, eve hızlıca gitmemiz lazım. Abim çağırıyor tabii ki. Abi hadi gel. Eve gidiyoruz.
Ne oldu?
Sağdan gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Neden ki?
Yağmur yağıyor.
Allah Allah.
Aşkın ay yine yedi. Yine yedi bak. Yine yine duruyor. Şeker. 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 Şeker.
Şeker. Şeker. Lan. Bisiklet gitti. Nasıl açılıyorum? Büyük olanı ben aldım. Ve yine günün beleş şekerlerini aldığımıza göre eve gidiyoruz. Ve hayatımıza bir kere kardeşimle bisiklet sürmeye geldik. Onda da yağmur var. Yani bir şey de olmasa var ya, hayatta hep bir kere bir şey yapıyorum. Onda da illa bir şey mahvediyor. Ve artık
Arkadaşlar ve e, artık o kadar yağmur yağdı ki yani birazcık daha kalsak artık su olacağız. Onun için eve e,
kova kova su kovası.
hı,
Minecraft'ta su kovası olacağız.
olacağız.
Ve şimdi arkadaşlar artık eve gidiyoruz.
Şeker de güzel. Ev zamanı.
Aa, gitmiyor. He. Şuradan ters dönelim ve eve gidiyoruz arkadaşlar. Eve
Arkadaşlar hem çok mutlu hem şu bisiklet çok var ya. O şu an bittim bittim. Bir de yağmur var. O kadar zor ki. Aç. Bacaklarım da bir böyle ağrıyor.
Oğlum nereye gidiyorsun? Yunus Emre.
Parka.
Ya gel, işimiz var.
Tamam sen işini hallet, dönüşte gel al.
Oğlum sen sığar mısın oraya? Oturabilir. Aha bak. Of.
Oo.
Anneciğim bunlar küçük çocuklar için.
Ee,
Ey, kalk kalk hadi gidelim, işimiz var.
tamam sen işini hallet, dönerken beni alırsın.
Oğlum birlikte gitmemiz gerekiyor. Tamam hadi kalk.
Ben ne yapacağım ya? Allah.
Şimdi var ya, utanmasan kaydıraktan da kayacaksın Ahmet Yunus Emre.
Biliyor musun aklımdan o geçiyordu.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Hadi kay bir, bir iki tane de kay da gidelim ya, işimiz var.
Hadi. Nereye çıkacağım? Allah'ım cebinde telefon, kulaklık. Oğlum kaydıraktan kayıyor.
Baba bro. <laughs>
Baba proymuş.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi kay küçük bebeğim hadi. Oğlum zaten kaydırak kadarsın.
<laughs> Sıkıntı yok. Aa,
<laughs> Elektrik çarptı değil mi Yunus Emre? Ben, oy. Oo, beni çekiyor biliyor musun? Çok elektrik.
Aa, çok ateşli <laughs> elektrikli.
Emre. Çok. Spor yapacak mısın?
Yaptım.
Sabah sporunu da yap da gidelim hadi oğlum. Bir yerini kırmadan gidelim. Hadi.
Bir kalori, iki kalori, üç kalori, dört kalori, beş kalori.
Ya. Kalorilerle çabuk mu gidiyor?
Hı hı.
Emre gel şunu yap şunu. Şunu çevir. Yunus Emre.
Evet.
Şunu çevir.
Tamam. Biraz da otobüs şoförü olalım.
Şöyle bir çevir. Evet, yakında ehliyet alacaksın. Hadi bakalım. Oo. Emre araba kullanmayı biliyor musun?
Hayır.
Hayır mı?
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim hadi anneciğim, o kadar yeter. İki eli birden yapsana.
Kalori yakıyorum şu an.
Kalori mi yakıyorsun? Pek bir şey.
Of. Kalori kasıyorum.
Hadi hadi anneciğim işimiz. Hadi gidelim parktan. Hadi Yunus Emre tamam tamam dur dur dur. Aa, elime çarptı. Hadi ben gidiyorum o zaman. Sen dur burada.
Tamam.
Gidiyorum ha. Sen bilirsin. Gelmeyeceksin mi?
Ha?
Gelmeyeceksin mi?
Yok.
E tamam ben gidiyorum.
<laughs>
Canın nasıl isterse.